Arkadaşlar herkese merhaba. Murat Caliskan videoları kanalıma hoş geldiniz. E, bu videomda Dacia Sandero Blackline iki bin on. Bu arabanın işte birkaç pratik e, ya da e, nasıl söyleyeyim size, ayna veya camların nerede açılıp kapandığını, o tarz şeyleri göstereceğim. Şimdi arabanın içindeyiz. E, arabanın görünümü bu. Basit bir konsolu var. Ama benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. Şuralar krom olması e, çok dikkat çekiyor ve sert plastik. Gerçekten hoş bir şey bu. Şöyle ayna. Evet, görünüm bu şekilde. Şimdi e, arkadaşlar şu aynaya bakın, ben şöyle kontağı bir çalıştırayım. Bir tur. Evet. Önce camları göstermek istiyorum. Şimdi bakın, camların e, açılma yeri buralarda yok. Bu taraflarda yok. Bilginiz olsun. Yani kapı da yok. Kapı da değil kesinlikle. Oralarda boşuna aramayın. Açılma yeri burada arkadaşlar. Şunlar. Sol tarafı bura açıyor. Sağ tarafı da bura açıyor. Şöyle. Bu şekilde. Solu da aynı, aşağı indirdiğim zaman böyle açıyor. Bakın ben e, A yüz birden şunu almıştım. Bu şey ayna koruyucu, yağmurluk koruyucu. Yolda giderken işinize yarıyor. Ama e, size tavsiyem, alacağınız zaman biraz fazla alın. Şu şekilde gördünüz mü? Yani şu an mesela yağmur damlaları buraya gelmiş. Yani şuraya da kendiniz yapabilirsiniz. Bir orada bir de burada olması her zaman daha iyi. Dıştan yaparsanız bu şekilde güzel bir şey elde edeceksiniz. Evet, e, şimdi başka aynalarımız. Aynalarımızı kontrol etmek gene aynı şekilde normalde kapılarda oluyor. E, burada değil kesinlikle. Burada da değil. Yani bu ön konsolda da değil. Bakın, e, onu nasıl yaparız, nasıl ederiz diye hatta YouTube'dan soran olmuştu. Şöyle eğildiğiniz zaman mesela şöyle yapayım.
Bakın şöyle kesinlikle görünmüyor. Gördünüz mü? El freninin altında konsol var arkadaşlar. Şimdi sağ ayna çevirdiğim zaman orta boş. Sol ayna. Şimdi hemen göstereyim. Bakın. Sol ayna aşağı, yukarı, işte sağa ve sola. Bu şekilde hemen çevirdiğim zaman mesela yukarı, aşağı. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Buradan direkt el freninin altından e, buna bakabilirsiniz. Başka ne gösterebilirim? Ayrıyetten şu an aklıma gelen, aklıma gelen. Ben bebek var benim. E, şunu aldım. Çok işime yarıyor. Bebek aynası diye geçiyor. Arka koltukta pusetin orada direkt buradan görebiliyorsunuz. Şuradan hiç olmazsa e, dikkatiniz dağılmamış oluyor. Ona da biraz e, bakabilirsiniz. Evet, merak ettiğiniz bir şey varsa e, sorun, söyleyebilirim. Her zaman yardımcı olmaya çalışıyorum zaten, biliyorsunuz. Şu anlık videom bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerden rica ediyoruz. İzleyen sayısı çok fazla ama abone olan e, çok az. E, lütfen bu konuda biraz özen gösterirsek biz de emeklerimizin boşa gitmediğini anlarız. Şimdilik çok teşekkür ediyorum. E, kendinize iyi bakın diyor, diliyorum. Bu arada e, Instagram adresimiz de var arkadaşlar. Şuraya yazacağım. Instagram adresimiz Murat Çalışkan Videoları. Aynı şekilde YouTube kanalımızın adı orada. Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Sorularınızı oradan da sorabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.